Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toprakla dönerci oyunu. Ustam Bela Sereman. Nasılsın? Nasılsın toprak? Hadi gel o zaman eşyalarımızı alalım hemen. Senin göbüşünü yerim Süper Mario. Arkadaşlar biz bu oyunu e, bir iki ay önce başladık. Hemen sipariş et. Şöyle. Aynen. Geldi ustam. Geldi ustam. Koş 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 koş. Aynen. Ben hemen bunu pişiriyorum. Bu kendi kendine pişsin o sırada. Ben marulları ben marulları doğrayayım ustam. Ustam bekle ustam, marulları doğruyorum. Ustam ya. Ustam dükkanı açsan ustam. Dönerine başlayacağım ustam. Tamamdır ustam. Bunu şöyle koyalım. Allah. Ben o zaman dükkanı açıyorum ustam. Açtım ustam. Arkadaşlar burada içecek dolapları falan var. Biz bir kez içecek koymaya çalıştık ama acayip zor oluyor. O yüzden buralara koyuyoruz. Buradan alıyorum hemen tak veriyorum. Ustam lavaşı getirmişsin. Buyur abi. Ne istemiştin abi? Sade. Sade yolla ustama. Aynen ustam. Koy şöyle. Hop. Gel bakayım. Bams. İnşallah toprağın sesi geliyordur ya. Neyse bakacağız. Ama bak mesela Enes'le biz oynadık ya. Enes'in sesi gelmiyordu. P U B G oynuyorduk. Allah nimetimiz üzerine bastı. Ay, müşteri geldi. Marullu yolla, marullu yolla. Masa kaç? Sen o sırayı lavaşların içine dür dürümde şey tavukları koy. Dürümleri diyorum. Gel gel. Şu paraları alalım. Ben şu çöpü şuraya taşıyacağım. Ya daha basit oluyor. Ablacım yer artık şunu da paramızı alalım. Tavuklu geldi sade. Sade yolla hemen. Sade yolla ablama. Oturmadan servis. Hayır. Tamam. Gel vatandaş gel gel. Abi dışarı çıkamıyoruz ya. Bu arada dükkanı yükseltek ha. Net net ve net şekilde. Ama ikinci günden yükseltiliyor ya. Ay pardon, seviye seviye ikiden. Bak bak. Tamam yükselttim. Oğlum dört yüz paramız kaldı lan.
Tamam ustam. Hazır mı? Ver ustam. Kaça gidiyorsun? Kaça gidiyorsun abi? Abi yürüyüş ne öyle ya? Şuna adamın yürüyüşüne bak, part partık partık yürüyor. Geç ablam şöyle. Dur ben sen o şeyi aldın mı? Tepsi koy. Başka gelen var mı? Afiyet olsun ablam. Abim ya artık. Bunun yürüyüşü bir değişik ya. Buz kutlu. Aynen. Penci. Hazırla ustam, hazırla hazırla hazırla. Ben şunu getireyim ustam. Getirdim ustam. Hemen hemen dur dur dur. Abi niye bu kadar az müşteri geliyor ya? Neyse. İki seviye iki arttırdık ya dükkanı. O zaman daha çok müşteri gelir. Arkadaşlar burası da e, buzluk yerimiz. Buraya gün geçmeden önce eşyalarımızı koyuyoruz. Yoksa eşyalarımız gidiyor. Mesela marul falan. Şu döner kalırsa döneri koyuyoruz. Ondan sonra marulları koyuyoruz. Başka da bir şey koyamıyoruz. Çünkü eşyamız yok. Ney? Bitti mi ki? Bitmiş. Bence ederim. Tamam ustam, ben hemen ediyorum. Hemen ustam. Bir tane lavaş. Geldi ustam. Bela sare. Aşım ustam, müşteri gelmiş ustam. Kroplu. Ablam. Ablam. Abla spordan geliyor. Abla spordan geliyor. Terlik spor. Lan oğlum lavaşı ne alıyorsun? Lan oğlum bıraksana şunu. Buyur ablam. Yes! Bir tane sade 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 yolla yolla yolla. Çıldıracağım. Niye ablanın yanına oturuyorsun lan, sapık mısın oğlum? Supercell! Avladına dürbünle bakıyoruz. Bir de ızgara da alacağız da ızgara fazla iyi olmuyor ya. Izgara almasak mı ustam? Ne yapıyorsun ustam ya?
Ne yapıyorsun ustam? Ne yapıyorsun ustam? Bir de alkışlıyor ya. Ustam çalış çalış. Ustam yapsana. Ustam ustam sakat arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ustam ne yapıyorsun? Woohoo! <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Lan dükkanın bereketi kaçacak oğlum, yapma şunu. Ha, müşteri gel, müşteri müşteri. Sade. Ha, müşteri kaçacak, yapma ya. Buyurun abi. Çalış çalış. Elin değil ayağın tutsun. Ay pardon, ayağın değil elin tutsun. Ne yapıyorsun ustam? Adam sana bakmıyor bile. Dur ben yapayım. Nasıl lan? Hangisiydi? Lan. Uhu. Ha gerçeği böyle yapılır. Adam kaçtı lan. Twerk attık, adam kaçtı. Ya çalışsana ustam. Geç döner başına. Döner kalmamış ki senin yüzünden. Hepsini yemiş orada ya. Sarmış sarmış yemiş. Sarmış sarmış yemiş. Bu şekilliğine geldi bak. Yıldız. Yeni yıldız geliyor. Sade. Sade yolla oradan bir tane. Ne geldi? Adam oturmadan masasına servis de al bak, al şunu al. Ha. Oğlum. Evet, kaçak reklam yapıyoruz. Suriye'den geliyor reklamlarımız. Reklamdır. Soda yazıyor ama kola. Aynen. Ustam. Woo! Woo! Kesinlikle hijyen vardır bizim dükkanımızda. Hijyen olmazsa olmazdır zaten. Ustam ama sen dönerler farklı. Ustam sen dönerler fazla yaklaşma. Eldiven takmamışsın ama. Abla niye ters dönüyorsun abla? Abla bize sırtını döndü. Abla abla sevgilisinden ayrılmış herhalde. Aa, kroplu ablamız geldi. İşte ya bu şeyden geliyor, spordan geliyor sürekli. Ama kambur biraz. Ben de anlamadım. Aynen. Yolla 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 yolla. Koy buraya ustam. Sar ustam. Ustam sar. Heh.
Yes.
Com.
Kedi? Aa. Faruk olsun, Faruk. Ne olsun? Hint mi? Ne Hint'i? Yolla o zaman. O ne oğlum? Yanlış diyor ama. Ustam ben koyamıyorum. Ustam tepsi nerede? Ustam dalga mı geçiyorsun? Tepsiyi koymamış, havaya koymuş ya. Koy şunu ya. Woohoo. Nasıl? Adamın önünde boş servis var, alamıyoruz. Evet gözüküyor. Bence o bug'dır. Biz, biz bir tane önüne şeyinden koyak. Ne yapayım oğlum ben? Sarayım mı? Yemiş ya bu, gömmüş ya. İyi para yaptık ha. O da sekiz yüz dolar var. Dükkan tam bekliyor, kapatayım. Müşteri gelmesin. Kapanmıyor. Bu saat. Kapanmıyor ustam. Ustam kapanmıyor. Ne tepsisini koyayım ya? Ustam kapanmıyor, kapanmıyor. Heh. Oo, yüz kırk beş dolar. Biz bu oyunu oynuyoruz kardeş. Ustam dükkan hala açık. Ha bak oldu oldu oldu. Genişledi dükkan. Arkadaşlar. Manzara bak, yağmur yağıyor. İstanbul Köprüsü bak. İstanbul Boğazı bak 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 bak. Ustam koşamıyorum ki, göbek var. Ustam sen niye bunları sarılı koydun? Arkada eşya mı var? Allah'ım ya Rabbim. Oğlum onların içinde niye tavuk yok hakikaten? Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Ah, işte birim geliyor. Zaten ustam. Aç ustam. Ya pişir ustam iki dakikada. Ustam birazdan geliyor arkadaşlar. Ben o sırada bir şeyler hazırlayayım. Ha bunu değil, topluca alacaksın bunu. Heh. Şimdi tavuğumuz burada kesiliyor arkadaşlar. Pişiyor Allah'ım ya Rabbim. Ustam şu göbeğini azıcık bir şey yap ya. Lan marul. Marul var mı marul? Ha varmış.
Ustam ben etleri keseceğim birazdan. Niye o? Yap o zaman. Dur kesiyorum ben ustam. Hop. Hop. Koyalım et kabımıza. Ustam onu koysana. Ustam malzemeden şey mi çalacaksınız ustam? Ustam eşyaları bir önce hazırlasaydık hepsini, tavukları sarısaydık. Açtım. Şu İstanbul Köprüsü'ne bir bak. Aynen. Kebap spor. Biz şu an demoda oynuyoruz ya. Lan ne lan? Bekle ustam ya, ben de bakıyordum. Anlaması lazım tam benim tarzım. Önünde duruyor ya. Kambura bak, illa şey yapacağız. Bu abla ne böyle, erkek mi abla mı belli değil ya. Pembe pembemiş. Bence bu bölümü burada bitirelim. Part ikiye çekelim çünkü bu uzun oldu biraz. Tamam. Kesmiyorum oğlum, direkt bitireceğim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Toprak diyeceğim bir şey var mı?
Yok, Allah'a emanet.
O zaman like, bak tekrardan like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.